Çay harika.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Zeynep.
Günaydın. Allah Allah. En çok bu peynirin tadını özlemişim biliyor musun ana?
Afiyet olsun kızım.
Sen nasılsın Belgin abla?
İyiyim Zeynep'ciğim, iyiyim.
Komiserim yiyin bu peynirden yiyin. Şehirde bulamazsınız böylesini ha.
Sağ ol kızım, yiyorum zaten.
Memoli kalkmadı mı daha? Memoli var ya ne uykucudur ana. Böyle bir uyur, ertesi gün uyanır. Ondan sonra da komiser Kemal'den azar işitir tabii. <laughs> İşe geç kaldı diye. Kulağını bile çeker komiser Kemal değil mi?
Öyle.
Ha, bir keresinde bu Belgin abla da uyuyordu. Ben de kahvaltıyı hazırlıyorum. Biraz da gürültü yapayım ki uyansın diye. Uyanmıyor. Gittim başına bir türkü çağırdım bir fırladı. <laughs> Şimdi gene türkü çağırayım da uyansın bari ya.
Memoli gitti kızım.
Gitti mi?
Gitti. Sen uyuyordun giderken.
Gidemez ki. Beni görmeden nasıl gider?
Bizim Memoli böyledir işte. <laughs> Çalışmadan edemez. Aklı işlerde kaldı yine anlaşılan. Berk'i de alıp gitti işte.
Bize bile görünmeden gitmiş.
Ama bir veda etmeden gidemez ki.
Yanlış hatırlamıyorsam dün gece harika bir şekilde vedalaştın Memoli ile.
Aman Belgin abla. Ya biz aramızda hep böyle kavga ederiz sonra güle oynaya barışırız. Ne var ki bunda?
Acele edersen belki yakalayabilirsin.
Zeynep dur gitme, yetişemezsin.
Memoli bana küs gidemez ana. E o zaman dönsene sen evine. Ne burada duruyor?
Merak etmeyin köylü kızı. Yarın dönüyorum zaten İstanbul'a. Bakarsınız kendi başınızın çaresine.
Tamam o zaman.
Anlaştık.
Anlaştık. De!
Hadi Rambo kalk, geliyor. Bizi havaalanına bırakır mısın?
De! De! De!
Zeyno! Zeyno! Zeyno!
Memoli abi ne oluyor?
Zeyno! Zeyno!
Allah'ıma bir şükür yarabbim. Ay Memoli, öyle korktum ki seni kaçıracağım diye. Oh. Güzel değil mi?
Hayrola, attan düşmeye karar verdiğinde tutayım diye mi geldin?
Yok ya, sen gideceksin de ben seni uğurlamayacağım mı? Onun için geldim. Ama senin çok hoşuna gitmedi galiba. Ben gideyim bari. Kal sağlıcakla.
Zeyno dur, dur, tamam dur. Senin gelmene çok sevindim. Yani böyle dargın küs ayrılsaydık çok üzülürdüm.
Anam deyince Memoli gitti diye ata nasıl binip geldiğimi bilemedim.
Neyse bak yetiştin işte.
He ya, yetiştim. Sanki sen...
Sanki...
Ne?
Sen söyle önce.
Yok yok, giden sensin, sen söyle.
Sanki arkamda bir şeyler bırakıyormuşum gibi geliyor köylü kızı. Bir şeyler unutuyormuşum gibi geliyor. Ayaklarım hiç gitmek istemiyor biliyor musun?
Burada çok şey bırakıyor. İyi de ediyor. Yoksa ben ne yapardım buralarda? Sıkıntıdan patlardım herhal.
Memoli abi hadi.
İşte yolun sonuna geldik.
Belki de başına.
Ne var biliyor musun köylü kızı? Belki yollarımız bir gün bir yerde yine...
Yok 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 yok. Bir daha nerede kesişecek bizim yollarımız? Ben senin karşına nasıl çıkacağım ki bir daha? Senin yolun ayrı, benim yolum ayrı. Bahri dedem dediydi ki... Herkesin bir kahramana ihtiyacı vardır. Ölene kadar sen benim kahramanım olacaksın.
Memoli abi hadi. Memoli abi hadi, çok acıktım hadi.
Hadi git artık. Hadi.
Zeyno. Atını dikkatli sür.
Sen de. Yani üstü açık arabanı diyor.
Peki köylü kızı. Zeyno. Ben Bahri Dede'ye bir kart daha atmıştım. Olur da onu da bulursan bir gün bana getir, olur mu?
Olur.
Zeyno abla görüşürüz. Memoli abi. Memoli abi ağlıyor musun sen?
Yo.
Veda sahneleri hep böyle acıklı oluyor zaten.
Ne?
Bruce Willis de bir kere karısından havaalanında ayrılırken çok ağlamıştı abi. Bruce Willis'in karısının bindiği uçağı kaçırıyorlardı. Kevin Costner Robin Hood da ağlamıştı. Kevin Costner'la Bruce Willis, ya hay Allah ya, karıştırdım ya Memoli abi ya.
Rambo.
Efendim Memoli abi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bruce Willis'ten örnek veriyorum sana Memoli abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.